Sahne çok büyükmüş, kalabalık mı olacak?
Tabii, bütün sevdiklerinizi çağırabilirsiniz. Alanımız geniş.
Gelmeyecek kimse kızım. Milletin işi gücü yok, gelip de bunu mu izleyecek? Sadece akrabalarınız gelecek. Bir düğün salonu işletmediğimiz kalmıştı, o da oldu.
Sahne de yüksekteymiş biraz.
Boyunuz küçük kızım. Yani yükseltmeseydik gözükmezdiniz. Yani her şeye bir kulp takmayın. Bir yaptığımızda beğenin ya.
Ee, evet, her neyse. <laughs> Ufak tefek değişikliklerimiz olacak. Şöyle kenarlara kameralar yerleştireceğiz.
Ne kamerası, kamera mı? Kim bilir kaç kişi izleyecek? Ben hiç böyle hayal etmemiştim. Resmen ilk sahnem bu benim.
Canlı yayına çıkmıyorsun kızım. Biz bu görüntüleri meraklı velilere parayla satacağız. Okulun üç beş tane giderini karşılayacağız. Özel okulların bir tek sahibi zengin kızım. Biz çalışanız.
Hocam, emin olun bu tür bilgilere ihtiyaçları yok. Damlacığım, ilk sahnem derken neyi kastettin canım?
İlk Harbiye konserimden ne farkı var ki hocam? Kayda alınacak sonuçta. Tarihe geçecek, milyonlar izleyecek. Ben sanırım bayılıyorum.
Evet, evet bayılıyor. Arkadaşlar tutun lütfen. Ha. Evet bayıldı. Yani panik yapmayınca nasıl kolay çözülüyor.
Ama bu çocukta sahne korkusu var.
Ne? Sahneye çıkmayacak mı şimdi? E birinciyi açıklamayacaksak ne diye yarışma yapıyoruz hocam? Yani Çiğdem Hanım kızı çıksın o zaman bir tane şarkı söylesin. Alkışlayalım, evimize gidelim. Maçımızı izleyelim.
Hocam, biz bu etkinlikleri bu yüzden yapıyoruz. Belki daha yolun başındayken büyük bir starın sahne korkusunu yenmiş olacağız.
Hmm. E zengin olursa bizi görür artık. Ben de emekli olmuş olurum. Memuriyetim de yanmaz. Damla sahneye çıkacak.
Yok, ben daha büyük bir kavanoz bulayım. Bu adam benim hayattaki sınavım çünkü.
Yemişler, içmişler, yemişler boşa paraya. Vallahi boşa paraya. Şuna bak ya. Oo, bundan baş edilmez ki. Böyle olmaz ki bu iş. Böyle olmaz bu iş. Vallahi olmaz böyle bu iş. Şuna bak ya. Koskoca kredi kartında ismim dışında hiçbir şey silinmemiş. Resmen geri sayıma girdim. Abi sen mi geldin? Hoş geldin. Buyur otur abi.
Bize de mi sıra numarası Mehmet Ali? Bize de mi?
Abi biraz mali zorluk çekiyoruz da sen uzan şöyle bir yandan muayene edeyim, hak geçmesin.
Hulusi abin muayene ve muhayyile edilemez muallak bir kişiliktir. Biz işe geçelim.
Dosya hazır. Parayı getirdin mi?
Abi ben de şimdi ondan bahsediyordum. Ee, bu dosya bir müddet daha sende kalsın. Biraz sıkışayım da abi.
Ya ama Mehmet Ali olmaz ki ya. Bizim mesleğimiz terzilik gibidir. Kişiye özel üretim yaparız. Şimdi sen bunu almazsan ben kime satacağım bunu?
Abi ben almayacağım demiyorum ki. Şu an alamıyorum.
Tamam. Dosya burada kalsın. Parayı sonra ödersin be oğlum. Ya ben senin abinim Mehmet Ali. Yani gerekirse senet yaparız ya. Yanımda var zaten. Mavi mi? Kırmızı mı?
Abi bu dosyaya ben hiç elimi sürmeyeyim. Ben ne zaman bunun peşine düşsem zarar gördüm. Vallahi ocağıma incir ağacı dikildi. Yoklukla sınanıyorum abi.
Hayat dalgayı sever Mehmet Ali. Bazen yukarıdasın, bazen aşağıdasın. Dalga zevklidir. Ara sıra maddi sıkıntılar olur. Halden anlarız. Ya dosya burada kalsın, senedi sonra imzalarız.
Abi dosya burada kalmazsa ben çok sevinirim.
Ben çok üzülürüm Mehmet Ali. Üzülürüm, benim sorumluluklarım var. on yedi tane mahkum ailesine bakıyorum ben. Emekli çete reisi olmak kolay mı zannediyorsun ya? Yani iliğim kemiğim kurudu Mehmet Ali. İliğim kemiğim kurudu ya. Hani şöyle şahane bir sevabım da yok ki ölünce kurtulayım diyeyim. O da yok. Benim önüm hep karanlık Mehmet Ali. Hep karanlık.
Abi benim babamdan biraz alacağım var. Sen bunu babamdan tahsil etsen.
Olmaz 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 şimdi müdürü karıştırma ya, laf eder o ya. Olur mu öyle şey Mehmet Ali? Olur mu öyle şey? Aynı dosyayı hem karısına satıyorum hem oğluna kakalıyorum. Şimdi adam beni köşeye çekse, koparıyor musun lan sen bizi dese ne diyeceğim ben babana? Yani para mühim değil Mehmet Ali. Takas yoluyla da halledebiliriz. Mesela şu bilgisayarla sedyeyi ver, fitleşelim.
Abi sen icra memuru olmadığın için o gaspa girer.
Altı yıldan on yıla kadar hapsi var. Doğru söylüyorsun. Bizim Erol girdi geçen gün içeride, ondan biliyorum yani. Ama yapamıyorum Mehmet Ali. Benim bir şeyler almam lazım.
Abi bak benim sözüm söz. Ne olur sen bu dosyayı al. Gözünü seveyim. Bu dosyayı sen al. Bana da biraz zaman ver. Bir iki güne ben seni söz bulacağım ben seni.
Ya bir şey almadan çıkamıyorum diyorum. Anlasana bir huyum mu ya? İnsan hali yani. Yok mu bir tane fazla steteskop, doktor önlüğü falan? Yani eşantiyon ajanda bile olsa olur oğlum. Bir şey ver bana, bir ağırlıkla çıkmam lazım benim buradan.
Abi kitap var bir sürü.
Olmaz Mehmet Ali, bozar o.
Şu lamba masadaki demir mi o?
Demir.
Onu sök ver ya Mehmet. Onu sök ver.
Sen ciddi misin ya?
Vallahi ya bir ağırlık yapar ya.
Allah Allah.
Huy bu oğlum.
Enteresan adam ya. Alo Aslı'cığım. Okuldan mı aradılar? Kötü bir şey yok değil mi? Tamam, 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 tamam. Hemen geliyorum. Tamam, tamam.
Buyurun, geçelim mi? Buyurun lütfen.